Iytırık kıytırık ya. Iytırık kıytırık. Tetikçi, tetikçi televizyonlar, tetikçi gariban çocuklar.
Ali Bey buyurun. Buyurun.
Başkanım, şimdi biz öncelikle Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz aşevinin yapılmasıyla alakalı. Bunda hiçbir şekilde bir itirazımız yok. Biz Türkiye'nin emlak rayiç bedelinin en yüksek olduğu yer. Ya biz orada bir katlı otopark yapabilirdik. Bizim bu önerimiz, e, videoda da e, bunu söyledik. Yoksa aşevinin yapılmasından kimse rahatsız olamaz. Dolayısıyla belki ileriki süreçte de biz de destek vereceğiz. Orada ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza, yaşlı vatandaşlarımıza. Ama orada inanılmaz bir trafik sorunu var. Bu konuyla alakalı beş tane önerge verildi en az. İşte Şeref Özalp meclis üyemiz vesaire. E, oraya keşke otopark yapılsaydı. Belediyemiz buradan e, otoparklardan gelir elde etseydi. Bu kötü mü olurdu dedik. Bir öneri sunduk. Ve ve Meltem Hanım lütfen, ve bu çayır başında, çayır başında ihtiyaç sahiplerimiz var. İnsanlarımız, ihtiyaç sahiplerimiz yürüyerek oraya gidip yemeklerini kendi alsa, belediye lojistik anlamda da kurtulmaz mıydı buradan? Böyle bir öneri yaptık ama hiçbir şekilde öneriye tahammül yok. Sizin kafanız çalışmaz. İşte arkadaşlarımıza da, e, genç kardeşlerimize de devamlı böyle başkanımızın konuşmaları herhalde son yılın şeyi verdiği bir şey diye düşünüyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
<laughs> İnşallah başkanım iki bin yirmi dörtte biz en güzel şekilde bu aşevlerini yapacağız.
Konu...
Bu hizmetlerimizi yapacağız. Kimseyi de kimseyi de aşağılamayacağız.
Evet.
Kimseyi küçük görmeyeceğiz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Gerçekleri göreceğiz.
Orada.
Teşekkürler.
Ya öyle bu kadar yakından ilgileniyorsan bir gün gelip bana veya ilgili arkadaşlar var. Ee, Veysel Bey var. Bizim e, bütün şeylerin bağlı olduğu Serdar Bey var. Ya bu aşevini nasıl yapıyorsunuz? Nedir bunun aldığınız baştan düşündükleriniz nedir diye bir kere sormadınız. Bir kere sorup ondan sonra da ben size cevabını vereyim. Ya o uyduruk kıytırık televizyonlara ıytırık kıytırık ya. Iytırık kıytırık. Tetikçi, tetikçi televizyonlar, tetikçi gariban çocuklar. Hayır, tetikçi gariban çocuklar. Şimdi de bunu ona göre söylemiş olsanız o olur. Bak şimdi o aşevinin başlangıcından başlangıcından planlanan yer seçimi, özellikle o uyduruk kıytırık arkadaş.